Dün alınan e, sportif futbol e, yapısında Sayın Sayın A, A, Samet Aybaba ve Brad Friedel ile ilgili. E, Samet abi, Samet Aybaba Beşiktaş'ın çok önemli bir değeridir. E, dün gece böyle bir karar sonrasında e, şu anda biz de bu konuyla ilgili e, değerlendirmeleri yapıyoruz, görüşüyoruz. E, umut ediyorum ki e, alınan bütün kararlar e, Beşiktaş'ımız için e, faydası olur, katkısı olur. E, dediğim gibi önemli bir süreç yaşıyoruz. E, ama el birliğiyle bugün toplantıda e, üç Aralık'ta nasıl geldiysek aynı güçle, aynı hevesle, aynı heyecanla e, devam ettiğimizi bütün kamuoyunun bilmesini istiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim, belki algı olarak bu oluştu ama e, Samet Hoca ile bizim değerlimiz, çok önemli, kulübümüze her noktasında çok büyük katkıları sağlanmış bir kişiyi e, belki her, her iki ismi beraber değerlendirmemek lazım. Zaman içinde kamuoyuna e, bununla ilgili başkanımız tarafından e, gerekli açıklamalar yapılacaktır. Başkanımızın da saygısı sonsuzdur. Bugün belki bu kamuoyuna bu şekilde yansımış olabilir ama iki isim yan yana aslında çok değerlendirilebilecek bir noktada değil. Bu zaman içerisinde bu kararın belki dün alınması gerekiyordu ama bu kararın arkasında ne sebeplerle alındığı noktasında bence Sayın Başkanımız zaten gerekli ifadeleri size iletecektir. Dediğim gibi Samet hocamız değerlidir, şahsen de değerlidir. Kendi inisiyatifidir. Kendisiyle daha birebir ben bir görüşme yapmadım, konuşmadım. Umut ediyorum ki yaptığı açıklamalarla Beşiktaş'a, Beşiktaş'ın ilerisi için, Beşiktaşlılığımız için katkı sağlayacak açıklamalar olacaktır. Samet abi özel bir insandır. Onun açıklamalarıyla ilgili ben bir yorum yapmayayım. Zaman içerisinde bunu hep beraber